Sıfırdan Fulle serisi paragraf birinci kombinle karşınızdayım. İkinci ve üçüncü kombinleri daha sonra paylaşacağım. Hocam paragrafım sıfır. Ben paragrafı fullemek istiyorum. Hedefim çok yüksek diyen öğrencilere vereceğimiz paragraf tavsiyeleri. Birinci olarak Göksu Hoca'nın Hız Renk Paragraf kitabı. İçinde paragraf sorularının nasıl çözüleceğinden, arkasında kavramlar sözlüğüne, öğrenciye süre tutarak nasıl hızlanacağını gösteren bir kitap. En başta çözülmesi gereken temel kaynağımız. İkinci olarak Hamza Hoca'nın Paragrafın Ritmi kitabı. Başlangıç ve başlangıcın bir tık üstü için en ideal kaynak diyebilirim. Bilgi Sarmal Paragraf, orta seviyeye yaklaşan öğrencilerin kesinlikle çözmesi gereken bir kaynak. Evet, yavaş yavaş ileri kaynaklara başladık. Paragrafın şifresi Mehmet Vicdan Hoca'nın biraz daha orta ve üzeri olan öğrencilerin çözmesi gereken kaynak. üç dört beş sıfır risk, içinde çıkmış soruların olduğu, Ö S Y M mantığını en iyi veren orta ve bir tık üstü diyebileceğimiz bir kaynak. Çoğu öğrencinin bilmediği ve çok kıymetini de bilinmediğini düşündüğüm ezber bozan paragraf. Orta ve ileri düzey için özellikle K P S S, ALES sınavına hazırlanan öğrencilerin bildiği ancak derece öğrencinin bildiği bir kaynak. Orta ve üzeri iseniz kesinlikle çözmelisiniz. Bu işin piri diyebileceğimiz Limit'in paragraf kitabı, derece isteyen, paragrafı fullemek isteyen öğrencilerin kesinlikle başucu kaynağı olması gereken bir eser. Evet, birinci kombinin sonuna geldik. İkinci ve üçüncü kombinleri izlemek için takip etmeyi unutmayın. Detaylar açıklamada.